Böylesi de hayırlı ve güzel bir iş yaptıkları için kıymetli bakanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. 19 ilçemizdeki en ücra köşedeki vatandaşlarımıza devletimizin şefkatini, sıcaklığını, merhametini göstermek adına çok güzel bir proje. İsmi de güzel, İyilik Ordusu. Hakikaten sosyal marketin hem ordumuza, 19 ilçemize, yöre insanımıza hayırlı olmasını diliyorum. Dua alınacak bir yer olmuş. Allah razı olsun. Sayın Bakanım çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Burada para değil, iyilik geçiyor. Dolayısıyla herkes burada hele son zamanlarda daha çok ihtiyaç duyulan bu sosyal dayanışmayı, yardımlaşmayı hem inancımızdan gelen bir güçle hem de halkımızın, ordumuzun zaten böyle hayırsever, gönlü ince, dikkatli dostlarımıza duyurmak istedik. Güzel bir çalışma. Başka illerden de bunu örnek olarak almak isteyenler de oldu. Onlara da yardımcı oluyoruz. Kısacası yeni uygulamayla kimsenin verdiğini, kimsenin görmediği bir sistem. Ordu zaten büyük bir aile. Dolayısıyla bu ailenin hassasiyetini, nezaketini, kibarlığını, hayırseverliğini göstermiş olacağız. Zaten hepsini gören Allah. Hepinize teşekkür ederim böyle toplantıya geldiğiniz için. Saygılar sunuyorum.